Evet, merhaba dostlar. Instagram'ı da açayım. <laughs> Başladık. Evet. Gecenin içinden iki tane beğeni almışız bile. Süpersiniz. Merhabalar. Burayı da ayarlayalım biraz. Hadi bir gece kahvesi yapayım kendime dedim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Show me the magic mucizem. <laughs> Kim geldi? Birgül, Show me the magic. Reni, Show me the magic. YouTube'da kimler var? Şimdi de YouTube'da şöyle bir ayar oldu. Mesaj yazmanız için abone olmanız gerekiyor. <laughs> Abone olmayanlar mesaj yazamıyor. O yüzden lütfen abone olunuz. Hoş geldiniz. Evet. Bu e, yazın, yaz döneminde yeni bir yaratım oldu. Sabah kuşaklarımız vardı. Nesrin, Show me the Magic. <coughs> Merhaba, merhaba tatlım. Elvan, Show me the Magic. Access Barcelona, Show me the Magic. YouTube'da da varız. Bir de şimdi <laughs> tam kahve koyarken ağzıma bir tane fıstık attım. Saati fark etmemişim. Pardon dostlar, şöyle bir su içeyim. Sabah kuşağını yaz döneminde geceye aldım. Geceler uzun, havalar sıcak. Sahiden hoş geldiniz. <laughs> Teşekkür ederim. Hoş buldum. <coughs> Bundan daha iyi. Wow! YouTube'a da gelmişsiniz. Bundan daha iyi nasıl olur? Evet dostlar. Alışkanlık oldu yatmadan hep sürpriz açıyorum. Hediyeleri neler? <laughs> Bundan daha iyi nasıl olur? Şimdi gece. Yazın artık gece beraberiz. Sabahları e, seanslarım oluyordu. Sabahları e, saatler böyle oynamaya başladı. Yüzmeyi arttırdım. O yüzden saçlarımla ilgili yorumlarınız geldi. <laughs> Biraz yağ sürmüşüz. Her gün havuza girince saçlar iyice böyle kabardı. Biraz bakım istiyor. Evet, teşekkür ederim. Ee, bundan daha iyi nasıl olur? İlginiz, alakanızdan dolayı çok mutluyum. Show me the magic Elvan. Evet. <laughs> Can, show me the magic. Nazenin, show me the magic. Mucizem. Aa, ne? Yahşi oldu. Evet. <laughs> Çok yahşi. <laughs> Nece yahşi oldu. Şimdi dostlar, sabahları beni beklemeyin. Sabahları bundan <laughs> sonra sizlere e, yeni yeni e, sürprizlerle çıkacağız. Soruları çok sevdiğinizi biliyorum. Sorularla ilgili postlar hazırlayacağım sizlere. Bakalım nelerden mutlu olacaksınız, neleri daha çok yaratacak sizler için ona bakacağız. Okey. Şimdi ne okuyoruz? Şunu şöyle yapayım bakayım daha mı iyi olacak? Evet. Bundan daha iyi nasıl olur? Evet dostlar. Size neyle geldim? Gecenin içinden neyle geldim? Dıdıdıdın. En sevdiğim kitaplardan biri MASAL TERAPİ. Masal sever misiniz? Bakayım burada ne diyorsunuz? Show me the magic Leyla. Show me the magic. Gece size sevdiğim kitaplardan, satırlardan sihri sobeleyeceğiz birlikte. Bazen ACCESS kitabı olacak, bazen başka kitaplar olacak. Kitap önerilerinizi de alacağım. Ve hadi enerjiyi gönderin. Buradaki hangi bölüm bu gece hepimize katkı? Bu arada ben SAHİDE Kızılkaya, Bilinç Rehberlik Atölyesi burası, Eğitim ve Danışmanlık Merkezi'nin kurucusuyum. Ee, Access Consciousness, işin neşesi ve yedi adım ve daha birçok öğretiyle, felsefeyle sizlerle karşı karşıyayız. Emekli anaokulu öğretmeniyim ama halen öğretmenliğe devam, öğrenciliğe devam. Ve masalları çok seviyorum. Biz, benim kuşak Adile Naşit'le büyüdü. Akşamı yedisi olunca kuzucuklarım gelin derdi. <laughs> Bugün herhalde Adile Naşit'i e, anıyorum. Yani o, o, onu o kadar çok severdim ki onun ondan masal dinlemeyi ve, ve uyurduk. Biz o saatte uyurduk <laughs> ondan masal dinledikten sonra. Şimdi gece de birlikte MASAL TERAPİ. Bu kitabı bileniniz var mı? Ee, MASAL TERAPİ, bu kaçıncı basım benimki? yüz doksan dört bininci basım. Adet basılmış. Judith Malika Liberman tarafından yazılmış. Bu kitap hayat yolculuğunda tılsımlı pusulan olacak diyor. MASAL TERAPİ. Bu kitabı nasıl kullanıyoruz? Enerjileri gönderiyorsun, bir soru sor ya da bir dilek tut. Onun akabinde sana masal geliyor ve masalla ilgili oyunlar, çalışmalar geliyor. Hazır mısın bu geceki masalına? Hadi herkes bir şey dilesin. Bakalım buradaki masal bu gece ya da bu videoyu sonra izleyen dostum, bu masal sana nasıl katkı ve hediye olacak? Hangi sihri sobeleyeceğiz? Show me the magic. Yeni yayınımız ve gecemiz Show me the magic. Hadi bakalım. Hazır mıyız? Gönderin enerjileri gelsin. Gökten üç elma düşmüş. <laughs> Evet. Gökten üç elma düşmüş. Biri Instagram'da size, biri YouTube'da size, biri de burada bana. <laughs> Bundan daha iyi nasıl olur? Açıyorum, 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 açıyorum. Bu gecenin masalı bize hediyesine. Show me the magic. Bana sihri göster lütfen. Dilek ağacı. Dilek ağacı. Dışarıda da pat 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 pat. Şey, e, sahil güvenlik geziyor galiba. Evet, kalpler için teşekkür ederim Muazzezciğim. E, dostlar Muazzez kalp atmışken ben de size kalp atayım. Tı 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 tı. Ve lütfen YouTube'daysanız abone oluyorsunuz, zilleri kuruyorsunuz, <laughs> zilleri taktım çıkı çıkı. Bu videoyu beğen, paylaş, yorum yap. <laughs> Bu da senin sana <laughs> verdiğim ödev. <laughs> Baştan söyleyeyim. Desti kırılmadan, siz gitmeden. Hadi bakalım masalımıza başlıyoruz. Öncelikle benimle ilgili, bu gece yayınlarıyla ilgili ya da bu bunu günün, günün herhangi bir saatinde izliyor ya da dinliyor olabilirsin. Bunu ses kaydını podcast'te atacağım. Oradan da dinliyor olabilirsin. Gün içinde bir yerden bir yere giderken ya da çalışırken keyifli dinlemen için podcast'ler hazırlıyoruz. Bir tanesi ilki bu olacak. Evet. Ne kadar beklentilerin varsa, orada yargıların, projeksiyonların, redlerin, ayrımların, her ne varsa benimle ilgili, seninle ilgili, bizimle ilgili, bu yayınla ilgili ne bakış açıların varsa hepsini yıkıp yaratını iptal edelim mi? Evet. Şimdi söyleyeceğim Access Consciousness temizleme cümlesidir. Alan temizler. Oradaki e, her ne varsa bizim birbirimize katkı olup almamıza izin vermeyen onu temizler. Bir Access aracıdır. Google Hazretlerine yazıyorsunuz. w w w nokta the clearing nokta com. Bu aracı daha detaylı öğreniyorsunuz ya da bir bar sınıfına geliyorsunuz. Access Bar sınıfına. Right and wrong, good and bad, P O D and P O C, nine, shorts, boys, POVADs and Beyonds. Evet, bu akşam kitabımız Masal Terapi ve Dilek Ağacı. Elinizde varsa sayfa altmış sekiz. Biliyorum birçok arkadaşımın elinde var bu kitap. Yoksa da edinin derim. Yaşlı yolcu ormanda bütün gün doğru olduğunu tahmin ettiği yönde yürüyüp durmuştu. Ama orman öylece uzayıp gidiyordu. Ne bir ev ne de bir köy.
İnsanlara dair tek bir işaret yoktu. Hala ve gece hızla yaklaşıyordu. Geceyi ormanda geçirmesi gerekecekti. Bu ne ilk ne de sondu aslında. Bir köyden diğerine, bir işten ötekine yollarda geçtiği yıllar boyunca kaç gece ağaç köklerinin arasında kıvrılmıştı? Hatırlamıyordu bile. Bu gece de farklı değildi. Ağaçların altındaki toprağın yumuşaklığını yoklayarak kendini olabildiğince rahat bir yer yapmaya çalıştı. Kendine olabildiğince rahat bir yer yapmaya çalıştı. Büyük bir ağacın insanı kucaklayan köklerine yerleşmekte karar kıldı. Ağacın gövdesine yaslandı ve derin bir inilti çıkardı. Hmm. Yiyecek bir şeyler bulmak için çantasına baktı. Geriye sadece bir parça ekmek ve yolda rastladığı son çiftlikte ona verdikleri elma kalmıştı. Bir sonraki köyün ne kadar uzakta olduğunu bilseydi, belki de daha fazlasını isterdi. Birdenbire kendini yaşlı, yalnız ve terk edilmiş hissetti. Kendi kendine mırıldandı. Üstünde gerçek bir yemek olan bir masa olsun isterdim. Şöyle içimi ısıtacak, dumanı tüten güzel bir çorba, sıcak bir ateş ve kalan dişlerimi acıtmayacak kadar yumuşak bir beyaz ekmek. Sonra şaşkın gözlerinin önünde birdenbire bir masa belirdi. Üzerinde dumanı tüten koca bir kase bal kabağı çorbası, bulutlardan daha yumuşak bir ekmek vardı. Etrafı taşlarla çevrili bir ateş yanıyordu. Bu lütfun nasıl gerçekleştiğini sorgulamayacak kadar açtı. Ellerini ateşte ısıtıp sofraya oturdu. Çorbayı höpür höpür içmeye başladı. Tadı olağanüstüydü. Yıllardır ağzına böyle lezzetli bir çorba koymamıştı. Ona çocukluğundaki hayatın daha basit, yemeğin daha bol olduğu günlerdeki yemekleri hatırlatmıştı. Çocukluğunu hatırlayınca annesinin süt kremasından yaptığı muhallebi canını çekti. Hala kendi kendine konuşuyordu. En çok sevdiği yiyecekleri saymaya başlamıştı. Bahçeden tatlı kış kabağı, ince gevrek tava ekmeği. Ah annem bir de erik reçeline vanilya eklerdi. Ama asıl en sevdiğim...
Pekan cevizli turtayı yapardı. Şimdi çikolataya bulanmış bir dilim turta için neler vermezdim. Sonra beni yatağıma yatırırdı. Kuş tüyü yastık, baş, kuş tüyü yastık, başımı tutan melekler gibiydi ve beyaz çarşaflar öyle gıcır gıcır olurlardı ki üzerine yumuşacık inerken kat yerlerin açılması seslerini duyardım. Ve şaşkınlıktan dehşete düşmüş gözlerinin önünde sıraladığı her şey masanın üzerine beliriverdi. Arkasına döndüğünde onu bekleyen küçük bir yatak gördü. Hiçbir şey sorgulamayacak kadar şaşkın bir halde tıka basa doyana kadar yedi ve beyaz çarşafların arasına girdi. Gözlerini kaparken yorganın üze-, yorganı üzerine çeken yumuşak bir varlığı hissetti. Adam aslında tesadüfen bir dilek ağacının altına oturduğunu bilmiyordu. Ormanlarda, şehir ve kasabalarda diğer ağaçların arasına gizlenmiş böyle çok sayıda ağaç olduğu söylenirdi. Ama kimse nerede veya kaç tane olduğunu bilmiyordu. Dilek ağaçlarının kalbimizden geçeni anlama gücü vardı. Adam tam yıllardır uyuduğu en tatlı uykuyu da, uykuya dalacakken birdenbire içini bir korku kapladı. Bir dakika, ben bütün hayatım boyunca şanssız oldum. Nasıl benim başıma bunlar gelebilir? Bir hile olmalı. Periler veya başka kötü ruh bana oyun oynuyor olmalı. Ve uykuya daldığımda beni afiyetle yemesi için bir kaplan gönderecekler. Aa evet, bunu yapacaklar biliyorum, dedi. Ve birdenbire ortaya bir kaplan çıkıp onu afiyetle yedi. Dünya ormanında yürürken ne dilediğine dikkat et. Ne zaman bir dilek ağacının altında oturduğunu asla bilemezsin. Burada masalı <laughs> kala kaldık değil mi? Masalı daha önce duyan var mıydı? Siz de böyle olmuyor musunuz? Bir şeyler oluyor ve sen onu <laughs> çomak sokuyorsun, bozuyorsun. Olamaz diyorsun. Ve sonra olmuyor. Çünkü olamaz dedin. Olur dedin ve oldu.
Dileklerin oldu. Duymuştum evet diyor Bilge. Siz duydunuz mu? Uuu, Instagram. <laughs> Ya da bu videoyu sonra izleyen dostum. Mesajlara bir şeyler yazabilirsin. Şimdi bu masalın mesajı var. Seyir defteri var ve alıştırması var ve alıntısı var. Her masaldan sonra kitapta böyle tatlış ekstra çalışmalar yapmış. Cansu oldu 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 diyor. Harikasınız dostlar. Hadi bakalım mesajı okuyalım. Mesaj ne diyor? İhtiyacın olanı iste. İçimizdeki karanlık masalcı bizi uyarıyor. Mutlu anlar bedava değildir. Hayallerin gerçekleşmesi için ödemen gereken bir hedef var, bedel vardır. Genel geçer kanı bize her çıkışın bir inişi olduğunu, yüksekten düşmek daha zor olacağı için hiç yükselmemenin daha doğru olduğunu söyler. Bu korkunun sesidir, bu realitenin sesidir. Bu realitenin seni tutmak istediği şey bu. Günlük deneyimlerimizin zıttını, günlük deneyimlerimiz ise bunun zıttını ispatlar. Hepimizin neşe ve bolluğun paylaştıkça arttığını, kalbimizin sesini dinlemenin ve istediğimizi dile getirmenin, dileklerimizin gerçek olmasını sağladığını deneyimlemişizdir, değil mi? Eğer kendini her güzel şeyin bir bedeli olduğuna inandırırsan, sırf istemeye cesaret edemediğin için çok fazla güzelliği kaçırırsın. Kendimi durdurduğum her yakıp yaratımını iptal ediyorum diyor Elvan. Aynen. Kiralık aşk gerçek <laughs> oldu diyor Cansu. O, o ne Cansu? Bundan daha iyi nasıl olur? Neyi düşünüyorsan, neyi dile getiriyorsan, hangi odağın neredeyse onu yaratıyor ve onu yaşıyorsun. Peki sen korkularında mısın, olmazlarda mısın, mümkün olmayanlarda, imkansızlarda mısın? O zaman o olacak. Hatta bugün e, kar sınıfı, şimdi kar zamanı da hediye edeyim. Dur, şurada kitap da yanımda. Neyin mümkün olmadığını, neye bakıyorsun hayatında? Mümkün olmayan ama imkansız olduğuna karar verdiğiniz her şey. Ya eğer o daha fazla kolaylığı davet edecek olan dünyamıza davet ediye, edebileceğimiz bir enerji ise, biz tüm enerjilerin alınıp kabul edilmesi yerine bütün bu oda para ortaya çıkmak zorundanın üzerine koyuyoruz. Tabii bu sınıf parayla ilgili olduğu için para diyor. Sen hayatında her şeye göre bunu değiştir.
Bir şeyleri imkansızın içine koyduğunuzda onu alıp kabul edemeyeceğinize karar verirsiniz. Aynı masaldaki gibi. Hadi bakalım temizleyelim bunu. Gerçekten sahiden dediğimde proses. Proses ne? Soru soruyoruz. Sonra temizleme cümlesiyle oradaki ne varsa alanda tıkayan onları temizliyoruz. Sonra olasılıklar ve farkındalık. Farkındalığa varıyoruz ve olasılıkları seçmeye başlıyoruz. Bu böyle gidiyor. Gerçekten sahiden imkansız olduğunu düşündüğünüz, henüz fark ederek kabul etmediğiniz neyi çoktan gerçekleştirdiniz? Söyleyin bakayım bana. İmkansız olduğunu düşündüğünüz, henüz fark ederek kabul etmediğiniz neyi çoktan gerçekleştirdiniz? Eğer sınıfa katılmak istiyorsan halen katılabilirsin. Kayıtları hatta arkadan <laughs> yayınlanıyor şimdi. Gruba atıyorum. Dört haftalık. Dört haftada bir e, bu ikinci dönem. Dönem dönem alabilirsin, hepsini alabilirsin, eskileri alabilirsin, yenileri alabilirsin. Seçiyorsan sana sınıftan geldi. Masal da onunla bağladı. Bakar mısın? Ee, örneğin benim kedim Sylvester'ı tanıyanlar var. Buraya girip de görenler de var. Az önce yerine getirdim diyor Ayben. Oo, Ayben neyi yerine getirdin? Ben neyi kaçırdım? İmkansız aşkı mı? Kiralık aşk mı? Yok. Bir, bir aşk muhabbeti var burada bugün gece gece. <laughs> Um, örneğin basitçe yani bir bakın hayatınızda ne imkansızdı ve onu henüz fark ederek kabul etmediğiniz neyi çoktan gerçekleştirdiniz? Örneğin benim C F olmam benim için imkansızdı. J C F olmam imkansızdı. Böyle bütün İzmir Körfezi'ni gören bir atölyemin, iş yerimin olması imkansızdı. Şu an çok sevdiğim arabamın <laughs> olması imkansızdı. Neydi o imkansız olan ve sen bugün onu yaşıyorsun? İstediğim şey. Süpersin Ayben. İşte bu. Çok istediğim yere, e, Ayben ne diyor? Çok istediğim yere istediğim e, piercingi taktırdım mesela. <laughs> Bundan daha iyi nasıl olur? İmkansız dediğiniz ne vardı ve oldu? Arkadaşlar, imkansızlara güle güle. Her şey mümkün. Her şey mümkün. Bunu sen değiştirebilirsin. Odağını değiştir. Dikkatini nereye veriyorsun? Başka neler, başka neler? Eğer sen seçiyorsan bu sınıfa da gelebilirsin telekonferansa. Devam ediyorum. Arada bir de <laughs> şey, burada neydi ürün, reklam var. <laughs> Sınıfın reklamı oldu. Aa, seçiyorsan bir sürü sınıfımız var biliyorsun. Foundation, farklı yürütülen iş, bars, özel danışmanlıklar var da var. Seçiyorsan senin için ben buradayım. Evet. Bu korkunun sesidir diyor. Günlük hmm, Sylvester ortalığı sallıyorsun. <laughs> Eğer, bakayım nerede kalmıştım? Eğer kendini her güzel şeyin bir bedeli olduğuna inandırırsan, sırf istemeye cesaret edemediğin için çok fazla güzellik kaçırırsın. Eğer bedeli var diyorsan bedel ödersin. Eğer kolaylığı seçersen kolay gelir. Neşeyi seçersen neşeli gelir. İhtişamı seçersen ihtişam seninledir. Neyi çoktan gerçekleştirdin? Evet, işte bu. Şimdi neler mümkün? Şimdi sırada ne var? Seyir defterine bakalım. Seyir defteri bize ne yaptıracak acaba kitabımız? Hayatında gerçekleşmesini istediğin, sana olması imkansız gibi gelen beş şeyi yaz. Bu gece ödev, ödevimiz olsun. Bak beni de esnetti. Burada ne var? İmkansız görünen beş şeyi ben de yatmadan önce yazacağım. Sonra gözlerini kapayıp teker teker bunların gerçekleştiğini hayal et. Bunu yaparken derinlerde bir yerde korku salmaya başlayan karanlık masalcıyı dinle. Örneğin hayatında çok para olsaydı insanlar seni kullanmaya kalkardı. Hiç gerçek arkadaşın olmazdı. Sadece paran yüzünden sevildin falan. Falan filan falan filan. Bu zihin teyze var ya, aynı o bu, bu karanlık masalcı da öyle. Bunun sadece bir korku olduğunu fark et. Onu selamla. Eyvallah. <laughs> Nasıl böyle mi yapıyorduk? Eyvallah. Ve zihninden akıp gitmesine izin ver. Böyle bulutların gelip geçmesi gibi izin ver. Eyvallah. Onu fark et, gönder. Sonra hayalini gözün önünde canlandırmaya devam et. Sonra o beş tane imkansız olan şeyle ben çocukken uyuya, uyuyamazsam ya da bir şeye üzüldüysem falan ay bunu yapardım biliyor musunuz? O neyse beni böyle üzen, korkutan şeyleri gönderirdi. Onun yerine örneğin benim anaokulu hayalim vardı ve ben o anaokullarımı yaptım. Ve onlar oldu. İş kadını olacağım demiştim. Çocuktum yani daha ilkokula gitmiyorum. Kadınlara e, iş vereceğim demiştim ve <laughs> benim otuza yakın personelim vardı. Birkaç tanesi erkekti, gerisi hep kadındı. Sen o içindeki çocuğu uyandır ve lütfen hayallerine sahip çık. Hayallerin gerçekleşmek isteyecek çünkü. Çünkü orada enerji var. O enerji, o frekansa geçiyorsun.
Seni hayallerinden alıkoyan korkuların farkına varman önemlidir. Ancak o zaman onları sorgulayabilir ve aslında sistem bir duvardan ibaret olduklarını görebilirsin. Gönder gitsin. O sisi, o duvarı. Onlar bariyer işte. Onlar projeksiyon, onlar yargı, onlar red. Onlar çeldirici, onlar korku. Gönder. Okey. Kimler yapacak bu ödevi bakayım? Ödevi yapanlar bunun altına yazsın lütfen. Alıştırmaya gelelim. Bir yıldız görünce dilek tut. Tı tı tı. Yukarıya bakayım ben. Gökyüzüne. Ay siz varsınız orada benim yıldızlarım. Hemen bir dilek tutayım. Dilekler çok güçlü bir enerjiyi serbest bırakır. Bize maddesel veya nesnel unsurlarla engellenmemiş bir dünya hayal etmemiz için alan açarlar. Dilek tutmanın kuralı yoktur. Böylece bir an için en çılgın hayallerimizin sesini bulmasına izin verirsin, veririz ve bu da kalbimizin en derin arzularıyla bağ kurmamıza yardım eder. Bütün kültürlerde pek çok küçük şey dilek dilemek için bir fırsattır. Yanağa düşmüş bir kirpik, kayan bir yıldız, aynı kelimeyi aynı anda söylemek. Aa, dur çabuk dilek tut falan deriz değil mi? Aynı anda söylediğimizde. Veya modern bir örnek olarak saatin aynı böyle çift rakamlar geliyor. <laughs> Aynı on iki on iki, yirmi iki yirmi iki. Gösterdiğin örneğin on bir on bir. Hepsini kaçırma. Ya da iki arkadaşın ikisinin ismi aynıdır, arasına geçersin, dilek tutayım dersin. Hiçbirini kaçırma. Hiçbirine bir dilek tut. Hadi şimdi de bir dilek tutalım. En içten arzularını açığa çıkarman için. Güzel bir alıştırma bu. Hadi bakalım. Bir dilek tutalım. Bu gece, bu ilk yayınımız, gece yayınımız. Bir dilek tut. Gerçek olsun. Size on yedi saniye kuralından da bahsedeyim. Başka bir akşam bunu anlatayım. Dur, yazayım şuraya, not alayım. Bir dilek tut deyince o geldi alanıma. <clears throat> Hemen şimdi ne yapıyoruz? Dilek tutarken zaten o enerjileri o frekansa geçiyorsun. Ve artık onun enerjisini, onun gerçekleşmesi için enerjileri çekmeye başlıyorsun.
Sen çok çekicisin. Enerji çekişlerini daha net öğrenmeyi seçiyorsan foundation'a geliyorsun. Ha, bu arada da ACCESS reklamları yaptım. Güya bu akşam ACCESS programı olmayacaktı. Ama reklamlarda ACCESS vardı. <laughs> Bundan daha iyi nasıl olur? Evet dostlar. Ben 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 diyor. Dün gördüm. Wow Muazzez harikasın. Hemen bir değil <laughs> bin dilek tutalım. Ben şimdi bir dilek tutalım deyince böyle böyle üç tane falan sıralandı bende. Şimdi beş tane yazacağım ve onların üzerine çalışacağım. Ve şöyle yapın. Yazdınız ya. Aa bu olmasa bu mas, karanlık masalcı teyze var ya, o bırt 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 yaptığı zaman ona de ki ga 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 güle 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 güle. Hemen dileklerine dön. Onun gerçekleşmiş olduğu enerjiyi fark et ve onu alanına davet et. Kolaylıkla kalın, neşeli kalın, ihtişamla kalın. Yarın gece buluşmak üzere ya da gün içinde bir bars, bir foundation, bir farklı yürütülen iş. Hatta işinize neşeyi geri getirin sınıfımızda var. Onları paylaşıyor olacağım. Blue Master'ımız var. Şimdi kar zamanı var. Var da var. Ama sen neredesin? Sen var mısın bizimle? Çok fazla olmaya. Ve geceleri artık sabah kuşağını geceye aldım. Geceleri beraberiz. Bir gece ansızın gelebilirim. Bu kadar yürekten çağırmayınız. Hafta içi beş gün. Hafta sonu bana mola. <laughs> Tamam. Hoşça kalın. Kolaylıkla kalın. Neşeli kalın, ihtişamlı kalın. Bilenler barlarını çalıştırıp yatsın. Gece gece bar bar gezmece. <laughs>